Ses, ses,
Geç, geç. Sen istediğin yere otur.
ses, ses.
Çabuk. Çekim başı.
Sayın Başkan, değerli kalemdaşlarım, değerli üstadlarım, hanımefendiler, beyefendiler, yurdumun güzel insanları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Başkanımın da dediği gibi ben uzatmadan, kendimi tanıtmadan, ismim Yusuf Bükülmez, fazla uzatmadan kısaca şiirimi okuyup vaktinizi almayacağım. Olmadı işte, olmadı, aşkımız yaşamadı. Bir yuva kurmuştum ömür boyu diye. Bir yastığa baş koymuştum sevgiyle. Çok sevmiştim. Heyecan vardı yüreğimde. Olmadı işte, olmadı, aşkımız yaşamadı. Ne çok da sevmiştik birbirimizi. İki bedende kurmuştuk evimizi. Birbirine bağlamıştık biz kalbimizi. Olmadı işte, olmadı, aşkımız yaşamadı. Seneler geçtikçe kırıldı dallarım, yürüyemedim, kapandı tüm yollarım. Geçip giden ömrüme ben yanarım, olmadı işte, olmadı, aşkımız yaşamadı. Üç meyvemiz var, ikisi olgun, biri ham. Üçü de iki bedenden ayrı ayrı bir can. Elbet göçeceğiz bir gün bu dünyadan. Olmadı işte, olmadı, aşkımız yaşamadı. Kısaca bunun bir öyküsünü anlatmak istiyorum, çok kısa. Bu benim bir e, dostumdu, kadim dostumdu. otuz yıldan fazla üç tane çocuğu vardı. İki, üçü de erkek. İkisini evlendirmişti. Birisi bekar. Bunlar ayrıldılar. Onların için yazmıştım. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.